18 Aralık 1912 tarihinde Manchester Guardian gazetesine bir manşet atılmıştı. Kayıp halka bulundu. İnsanlık tarihinin en büyük buluşlarından birisine imza atılmıştı. Amatör bir arkeolog olan Charles Dawson, Piltdown bölgesinde bir kafatası ve çene kemiği bulmuştu. Charles Dawson bu kafatası ve çene kemiğinin Darwin'in kayıp halka diye nitelendirdiği maymun ile insan arasındaki geçiş halkalarından birine ait olduğunu iddia etti.
Diyor. Ve ilk insanların çok büyük, zeki beyinleri olduğunu
Bunu doğrulamak üzere Geological Society of London yani London Jeoloji Topluluğu'na şaşalı bir toplantı ile sundu. Toplantıdakilerin büyük ihtimam ve mutluluğuyla bu kafatası ve çene kemiğinin aynı canlıya ait olduğunu, yani kayıp halkadaki şafak insan olarak adlandırdıkları erken Pleistosen dönemine ait olduğu tespit edilmiş ve kamuoyuna, tüm insanlığa bu şekilde duyurulmuştu. Ama bu tarihin en büyük keşfi değil, en büyük sahtekarlıklarından biriydi. Tarihe Piltdown Adam vakası olarak geçen bu olay bilim camiasının utançlarından biriydi. 1912'de atılan bu iddia 1953'te yalanlanabilmişti. Tam 40 yıl boyunca Charles Dawson'ın belirttiği Piltdown adamı kabul görülmüş ve bilim camiası tarafından onaylanmıştı. Ve herkes, tüm kamuoyu, tüm insanlık bu şekilde biliyordu. Tam 40 yıl boyunca Charles Dawson'ın bulduğu kayıp halkaya herkes inanmıştı. Tüm bilim adamları da dahil olmak üzere herkes bu basit numarayı yutmuştu. Basit diyorum çünkü bulduğu kafatası insana ait, çene kemiği ise bir maymuna aitti. Ve bunları uyumlu hale getirebilmek için yaptığı şey kemiklerin ve dişlerin belli bölgelerini törpülemekti. 1953'te fark edildi ki yakından bakılsa bile törpü izlerini gayet net bir şekilde görebiliyordunuz. Nasıl oldu da bilim camiası, uzmanlar, arkeologlar, profesör, doktor unvanına sahip olan kişiler bu aldatmacaya düşebilmişti? Nasıl oldu da 40 sene boyunca herkesin delil olarak sunduğu uzmanlar böyle söylüyor, doktorlar böyle söylüyor, ne bileyim belli makalelerde böyle geçiyor, akademik makalelerde böyle geçiyor, bilimsel makalelerde böyle geçiyor dediği bilim camiası bu yalana düşebilmişti? Buna bazı kesimler cevap olarak kimsenin aklına sahtecilik olabileceği şüphesi gelmemişti diyor. Doğru olmakla birlikte eksik yanları epey fazla bu ifadenin. O dönem Britanya İmparatorluğu gücünü kaybediyordu. Ayrıca Darwin'in ortaya attığı teori bir hayli randıman kazanmış ve kabul görülmeye başlanmıştı. Ama bu teorinin doğrulanması için epey bir delile ihtiyaç vardı. Bu sırada da Charles Dawson İngiltere'de evrim teorisine delil arayan, inanmak isteyenlere bir kanıt getirmişti.
Bu güçsüzleşen Britanya İmparatorluğu için bir fırsattı. Çünkü bu ispatla birlikte tüm dünyaya şöyle söylemek istiyorlardı. Bakın görün, bizim burası medeniyetin eşiği, insanlık buradan bütün her yere gitti diyerek saygı ve güç kazanmayı amaçlamıştı. Dolayısıyla bilim dünyasının, bilim insanlarının böyle bir şeye inanma arzuları vardı. Ve nitekim inandılar. Bu bizlere birçok yönden ışık tutuyor. Bilim çevrelerinden gelen bilgilere karşı halkın ne kadar korumasız olduğunu ayan beyan ortaya dökmekte. Bilim adamlarının bile böylesine açık ve net bir şekilde kandırılabiliyor olması ve bunun bilim adamları tarafından yapılıyor olması halkın bilimsellik etiketiyle algılarının nasıl yönetilebileceğini, nasıl kolay bir şekilde yönetilebileceğini bizlere aktarmaktadır bu olay. Bu günümüzde de aynı şekilde seyredebilir. Çünkü bilimsel kaynak gösterilerek ortaya atılan bir şey kamuoyunda şeksiz şüphesiz doğruymuş gibi algılanıyor. Belli loca ve güçler neden sizce bunları kullanarak algıları yönetmeye çalışmasın? Bugün bilim din haline gelmiştir. Çünkü bilim camiasının söylediklerine kamuoyu, halk inanıyor ama bilmiyor. Ne yapıldığını bilmiyor. Bilmesi için bizzat bilim camiasının yürüttüğü projelerin içinde bulunması gerekiyor, görmesi gerekiyor, denemesi gerekiyor. Bu da hali hazırda pek mümkün olmadığı ayan beyan ortadadır. Bu sebeple bilim camiasının günümüzde en çok güvenilen, inanılan bir yer olması bizlere gösteriyor ki kötü insanların buraları kullanabilecek yer olması muhtemeldir. Çünkü buradan kötü insanlar, kötü güçler, büyük güçler bu inanmayı, bu güveni kendi lehlerine çevirerek bunu bir avantaj haline getirebilirler. Bilim dünyasını bir inanç olarak görmek yerine bu bilim dünyasını bir araç olarak görmek gerekiyor. Eğer ki bilim dünyasını, bilimi bir inanç gibi sarılırsanız bir 40 yıl daha siz kandırılırsınız. Bugün ben 21 yaşındayım. Bir 19 yıl sonra hangi 40 yıllık yalana inanmışız hepimiz göreceğiz. Ama o gün iş işten geçmiş olacak. Vesselam.